Merhabalar, ben Barış Yalım. Yorumlayalım'la birlikteyiz. Yeni bir format, yeni bir içerik. Bursaspor'daki gelişmeleri, iyi gelişmeleri, kötü gelişmeleri hiç fark etmez. Bunları sizlerle birlikte yorumlayacağız. Tek konu, tek cevap ve programımıza başlayalım. Bildiğiniz gibi Bursaspor taraftarı Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir işe imza atıyor. 40 bin taraftar ortalamasıyla iç saha maçlarını oynuyor. Bizler de bursahakimiyet.com.tr ve Bursa Hakimiyet'in sosyal medya hesaplarından bir soru sorduk. Sizce Bursaspor taraftarı maç bitmeden neden stadyumdan ayrılıyor? Bu sezon dikkatinizi çekmiştir. Bursaspor taraftarı maç bitmeden 5-10 dakika öncesinde yavaş yavaş kademe kademe stadyumu terk ediyor. Tabii ki bunların nedenleri birçok nedeni var. Biz bunu sosyal medya hesaplarımızdan sorduk. 1000'in üzerinde cevap aldık. Resmen sosyal medya kilitlendi ve 1000'in üzerinde aldığımız cevapları sizler için harmanladık. Tabii ki ana konu trafik. Trafik sorunundan dolayı Bursaspor taraftarı maç bitmesini beklemeden stadyumdan ayrılıyor. Metroya yetişmek isteyenler, işte otoparkında aracını bir an önce çıkarmak isteyenler fazlasıyla var. Yorumları sizler için bazı yorumları değerlendirdik, derledik. Sizler için hatta Burak kardeşimiz de onları altta verecek. Evet, başlayalım. Gördüğünüz gibi genellikle trafik sorunundan bahsediyor Bursaspor taraftarı. Çok basit. Maça pazar akşamı toplu ulaşım ile gelen bir problem. Çıkışta otobüs yok. O bir problem. Tıklım tıklım özel araban ile gelsen yarı nereye park edeceğini bilemiyorsun. O parkı nereden çıkartacağını bilemiyorsun diye Fatih kardeşimiz yorumda bulunmuş. Erken gideceksin. Bir de şimdi bir farklı bakış açısı var. Bir de erken gitmeyen taraftarlar var. Bildiğiniz gibi 40 bin taraftarın 10 bin taraftarı, 5-10 bin arasında taraftar stadyumda galibiyet sevincini yaşamak için de kalan taraftarlar var. Bunlar da kemik taraftar olarak nitelendiriliyor taraftarlar arasında. Bir hanımefendi erken gideceksin hiç gelme, evinde rahat rahat izle, kötü bir görüntü oluyor, bomboş stat daha kaç maç bitmeden diye yazmış. Geç çıkıyorum daha rahat çıkması oluyor demiş Erdal Bey de. Yani bazı taraftarlardaki benim yeğenim de dahil bunda, bazı taraftarlarda hiç çıkmıyor, bekliyor. Daha sonra hatta uçağa binenler de iyi bilir. Uçakta da bir izdiham oluyor. Oturduğu yerde bekleyenler bekliyor, yarım saat bekliyor, daha rahat iniyor. O yüzden bekleyip de çıkanlar da var. Hasan Bey yazmış kademe kademe. 1. Stadyumdan caddeye çıkan kapıların birçoğu kapalı olması. 2. Yaya ve araç trafiği. 3. Ulaşım. Stadyumun oradaki Buski tarafına üst geçit ya da bir istasyon olsa bu yükü biraz olsun hafifletir diye de bir öneride bulunmuş. Maçtan sonra gerçekten çevremdeki Bursasporlularla da konuştuğumda çok ciddi bir izdihamın olduğunu ve özellikle Eşiyle, çocuğuyla gelenlerin bunda daha özveriyle, yani dakika 80-75'i gösterdiğinde bir de skor iyiyse, mesela Bursaspor 3-0 4-0 öndeyse kesinlikle ama kesinlikle erken çıkıyorlar. Çünkü eşini, çocuğunu, ailesini getiren taraftarlar, özellikle erkek taraftarlar buna çok dikkat ediyor ve bir an önce stadyumdan ayrılmak istiyor. Stadyumun tam şehrin ortasında olması zaten yapıldığında dahi bir sıkıntı yaşanacağına bir işaretti. Bir de hastane var. Hastane açıldığında nasıl bir tablo bizleri bekliyor? Çok ciddi bir sorun yaşanacağı kesin. İnşallah bunlara Bursa'daki yetkililer önlem alır. Çünkü ciddi sorunlar yaşanıyor. Bursaspor kazandığı zaman bildiğiniz gibi 40 bin taraftarıyla takımın bütünleşmesi ayrı, 5 bin taraftarıyla, 3 bin taraftarıyla bütünleşmesi ayrı. Bunlar özellikle Süper Lig yolunda hızlı ilerleyen Bursaspor için ciddi bir sıkıntı. Önceden önlem alınırsa, ki 10 yıldır alınmayan önlem artık bu saatten sonra alınırsa çok mutlu oluruz. Buradan da yetkililere seslenelim. Devam edelim yorumlara. Recep Göçen yazmış. Maçtan sonra yoğun trafik oluyor. 9'da maç bitiyor. 10'da evde oluyoruz. Kolay ulaşım sebebiyle erken çıkılıyor. İnsanlar bu sorun yarın bir de hastane açıldığı zaman çok da ciddi boyutlara ulaşır diyor. Maç çıkışı Acemler Metro İstasyonu ve Buski üst geçidini görseniz sebebini anlardınız demiş Selçuk Bey. Hürriyete Soğukkuyu'ya araba bırakıp yürüyoruz diyorlar. Hakikaten stadyumdan Hürriyet'e yürümek de ayrı bir sıkıntı. Bunun en büyük sebebi artık insanlar aileleri ile stada geliyor. Az önce de belirtmiştim. Çıkış hengamesinde kalmamak için, çocukların ezilme tehlikesini önlemek için erken çıkılıyor demişler. O hastane açılınca 70. dakikada çıkmaya başlayacağız diye de bir not var. Soner Bey yazmış. Evet, hastane açıldığında bir de düşünsenize Süper Lig maçındasınız ve hastanede açılmış, ciddi bir yoğunluk var. Oralara bu önlem alınmazsa ciddi sorunlar bekliyor. Sadece Bursaspor taraftarı değil, yani futbolla hiç alakası olmayan bir insan dahi Acemlerden ya da o dik kaldırımdan, o noktalardan geçen insanlar, Allah korusun hastası olan insanlar bir anda 2-3 saat boyunca kilitlenmiş bir trafikte de karşı karşıya gelecek. Bu sene çok olmaya başladı bu durum. Evet, bizim de çok dikkatimizi çekti. O yüzden gündeme getirdik. Bu takım yenilse bile kimse o stadı terk etmezdi. Maç sonu trafiği en büyük etken ama Bursaspor taraftarına yakışmıyor bu durum. Biz böyle değildik. Galip gelen takım boş statta geziyor resmen demiş. Bu da bir eleştirel bir bakış açısı. Evet, trafik var diyor. Sıkıntı oluyor diyor. İzdiham oluyor diyor. Ama Bursaspor taraftarı hiçbir şekilde takımını özellikle galibiyetlerden sonra yalnız bırakmaz da diyor. Bir serzenişte de bulunuyor. Can Pablo isimli takipçimiz.
Gündüz maçlarında sıkıntı ortadan kalkar demiş. Evet, karşılaşmalar 19'da oynanıyor bildiğiniz gibi iç saha maçları. Zannediyorum bir maç daha 19'da oynanacak. Bir karşılaşma daha var bildiğiniz gibi milli karşılaşmanın ardından oynanacağı için pazartesi günü oynanacak Bursaspor Fethiyespor karşılaşması ve bu mücadele saat 20'de başlayabilir. Başkan Enes Çelik bu şekilde bize bir müjde vermişti ama şu an Türkiye Futbol Federasyonu'nda hala maçın 14'te oynanacağını iletiyorlar. Göreceğiz. Akşam maçları bitecek. Bence de gündüz karşılaşmalarında bu görüntü ortadan kalkar gibi duruyor. 2 haftada bir gün maç var. Onda da yarım saat geç gitse bir şey olmaz. Dakika 80'de stat boşalmaz. Yine bir eleştirel bakış açısı. Son iki maçtır 85. dakikada çıkıyoruz. Metroya binebilmek için. Yine de kalabalık oluyor. Herkes aynı şekilde davranıyor. Kınamamak lazım çünkü ulaşım büyük problem demiş. Bizim tabii ki hem Twitter'ımızda hem Instagram'ımızda hem de Facebook'umuzda binlerce yorum geldi. Bu yorumu size karışık olarak aktarıyoruz. Futbol seyircisi değil gidenler bence hiç erken çıkmadım aklıma bile gelmiyor diyen yine bir taraftar. Hastane gelince bakalım nasıl olacak diyen bir taraftar. Ayrılanlar seyirci, ayrılmayanlar taraftar. Bu da ilginç bir başlık olmuş. Arabayla gelsen erken çıkmazsan gece 1'de eve anca varıyorsun. Metro zaten bambaşka bir bela. Bir başka sebep de bu alt ligler sarmıyor demiş bir taraftarımız Hasan Bey. Evet, tabii futbol kalitesi düşük. Bunun farkındayız. Bunun farkına varabilmek için de biraz uzun bir vakit harcadık aslında. TFF 3. Lig, 2. Lig, 1. Lig de dahil Bursaspor taraftarının camiasının alışık olduğu bir durum değil. Tabii ki uzun süre oldu, yani 7 sene oldu neredeyse Bursaspor Süper Lig'den düşeli. Yani 18 yaşına girmiş bir reşit taraftar 11 yaşındayken en son Süper Lig maçı izlemişti. O yüzden Bursaspor taraftarının da gençleştiğini düşünürsek artık kademe kademe kalitenin de arttığını göreceksiniz. Hiç merak etmeyin. Kalitesiz bir futbol olduğu ortada. Kalitesiz bir lig olduğu ortada zaten. Ki hakemleri de burada ayrı bir parantez açalım. Eşi, kız arkadaşı veya çocuğu ile gelenler çıkıştaki yoğun karmaşadan kaçmak için bu yolu tercih ediyorlar. Yine programın başında söylemiştik. Net bir şekilde, çünkü etrafımdaki insanlar da konu komşu, akrabalar bunu net bir şekilde altını çizdi. Barış dedi, ben dedi eşimle birlikte geliyorum. O izdihamda olmasını istemiyorum dedi. Çocuğumla birlikte geliyorum, sırtıma alıyorum. Anca öyle çıkabiliyorum. O da bana büyük bir çile olarak geri dönüyor dedi. O yüzden erken çıkanlar da ciddi bir şekilde var. Hem de skora bakmaksızın çıkıyorlar. Gerçekten yorumlar çok fazla. Bu yorumları tabii ki sizlere sosyal medyadan da bakabilirsiniz. Ayrıca siz de yorum yapabilirsiniz. Biz de bir yorumda bulunalım. Bu stadyum 10 sene oldu. 10 senedir bazı sorunlar yaşanıyor. İçinde, dışında, zemininde, tribününde, çevresinde, her noktasında sorunlar var. Bu sorunları inşallah Bursaspor Başkanı Enes Çelik ve yönetimi aşabilmek adına kademe kademe ciddi adımlar atıyor. İçeriden başladık, zemine döndük.
Çevresiyle ilgili ciddi düzenlemeler var ama sadece Bursaspor yönetimi buna gücü yetmez. O yüzden şehrin dinamiklerinin de artık harekete geçmesi lazım. Bu stadyumun etrafını düzeltmesi gerekiyor. Çok ciddi çile var. A'dan Z'ye, 7'den 77'ye, yaşlısı genci herkes bu karşılaşmalara Bursaspor aşkıyla, Bursaspor'un arma sevgisiyle geliyor ve aslında adı aşk bu eziyetin kelimesinin tam da oturduğu bir soru bu. Tam da oturduğu bir atmosfer. Bizler bu karşılaşmaları, bu taraftarın çektiği çileleri ve Bursaspor'da yaşanan tüm gelişmeleri sizlere bursahakimiyet.com.tr, Bursa Hakimiyet sosyal medya hesapları ve gazetemizden aktarmaya devam ediyoruz. Umarım yorumlayalımı beğenmişsinizdir. Yorumlayalım her perşembe günü sizler için ekrana gelecek. Bursaspor'daki dediğim gibi olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. En gündemdeki soruyu soracağız, birlikte cevaplayacağız, birlikte çözüm üreteceğiz. Bakalım sizlerin de desteğiyle bu program inşallah uzun yıllar boyunca devam eder. Ben Barış Yalım. Bundan böyle perşembe günleri buluşacağız. Pazartesi günleri de pres programında tekrar buluşacağız. Sakın bizden ayrılmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.